Geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, büyük şehirlerdeki kira fiyatlarının gerilemeye başladığını söyledi. E T V ekibi de Manisalı vatandaşlara kira rakamlarının gerileyip gerilemediğini sordu. Vatandaşlar, kiraların çok yüksek olduğunu ve gerilemenin aksine daha da arttığını vurguladı.
Ev kiraları düşüşte mi?
Düşüşte değil. Vatandaşı yakıyor. Bugün bir ev kirası en düşük on milyar. on, on bir milyar dört yüz asgari ücret. Benim kendi oğlum oturuyor yani. Ücret alıyor, ben destek veriyorum. Emekliyim ben.
Siz de emekli maaşınızla bir yandan destek vermeye
Evet. Vermezsem aç kalacak. E benim oğlum şu an çaresiz. Bana yansıtmıyor, gururludur. Oğlum param var mı diyorum, var diyor. Ama ben anlıyorum ki yok.
Vallahi onlar söylerse yükselir. Tam tersine olacak yani. Mümkün düşer mi ya? Bir ev bugün bir buçuk e, milyondan üç, üç milyonun fiyatı varsa adam nasıl öyle ucuz kira verir? Ona da haksızlık oluyor asas. Bu adam mesela evi kirada kaç para almış? iki milyon lira almış. iki milyona bugün beş lira verir mi? Vermez. Ben de olsa ben de vermem yani. Gerçekten maliyet düşerse düşer tabii. Ama maliyet düşmediği müddetçe, devlet bu maliyeti düşürmediği müddetçe buna düşmez. Zaten aileler birleşiyor, buna dikkat edin. Adam kirada artık ödemediği için babasının yanına sığınıyor veyahut köyüne gidiyor. Yani bir şeyler yapıyorlar. Artık bunu e, yapmak zorunda yani.
Manisa'nın sanayisi büyük olduğu için bir de öğrenci Manisa Celal Bayar şey olduğu için göç de çok oluyor. Bence Manisa'da ev kiraları haddinden fazla. Ne bir denizi var ne bir şeyi var yani. Sadece sanayisinde işte insanlar çalışıyor veyahut da öğrenciler okuyor diye ev fiyatları gerçekten çok yüksek. on bin liradan aşağı ev kirası yok.
Bizim damat on beş milyar aylık alıyor, on bir milyar kira veriyor. Yani benim bir müstakil evim olmasa gerçek ben de şu anda yedi buçuk alıyorum. Yetmiyor. iki buçuk milyara, bir milyara, yedi yüz lira aile, şey, ev kirası on bir milyara çıktı. Geçen birisine telefon etti diyor on beş milyar. Hesapla. Ulan ben zaten on beş milyar almıyorum. Ben on beşi nerede getireceğim sana vereceğim?
Ev kiraları düşmez. Yani bu sıkıntıda, bu darda düşmez. Ev sahiplerinin de vicdanları yok. İnsanlar şu an zor durumda yani. O şekilde söyleyeyim yani. Ev kirası vermeyen insanlar var. Her gün tartışma, her gün kavga. Şu an ev kirası iki milyar olan kişinin şu an yedi buçuk sekiz milyar bir kira veriyor yani. Ya da diyor çık diyor yani.
Ev kiraları düşüşe geçecek diyorlar. İnşallah geçer. Ben öyle sanmıyorum. Aksine daha çok yükselecek. Asgari ücret açıklandıktan sonra emin olun her şey yine yükselecek. on binden aşağı, on binden aşağı ev kirası yok.
İşine geliyorsa otur, işine gelmiyorsa çık kardeşim diyorlar. Ne kalıyor? Bir buçuk. E bir buçukta bu adam evini mi geçirecek?
Yani ev kiraları düşüşte olduğunu düşünmüyorum yani açıkçası. Hatta bu konuda fırsatçıların çok olduğunu düşünüyorum. Yani bakanlarımız tabii ki bu konu hakkında daha sıkı çalışma yapması lazım diye düşünüyorum. Yani bu civardaki evler bile hiç yani beklemediğiniz fiyatlarda yani. Ev sahiplerine seslenmek istiyorum. Siz de lütfen insafa gelin yani. Gerçekten şu ekonomide siz de yani insafa gelin.
Eskiden eş çalışmıyordu. Şimdi iki taraflı da çalışsa bile yine geçiniyor. Biri kiraya çalışıyor, biri boğazına çalışıyor. İster istemez arz talep muhabbeti, ev, e, dükkan az olduğu için insan çok. Ne yapacak? Herkes işte birbiriyle yan- e, yarışıyor. Yani açık hisse senetleri gibi. Biri diyor on yok mu artın, öteki on beş diye diye gidiyor işte.
Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Odası ve Manisa Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Bahattin Akyüz ise, Manisa'daki kira fiyatlarıyla ilgili son durumu paylaştı.
Manisa olarak e, söylemek gerekirse e, bizde herhangi bir e, düşüş e, şekli görünmüyor. Yani ufak tefek çapta da olsa oluyor ama bizim Manisa'mız ayrı. Tabii ki burada e, ihtiyaç çok ama üretim olmadığından dolayı, ev olmadığından dolayı kiralık ve satılık fiyatları bir hayli yüksek. Dolayısıyla bizim Manisa'mızda asgari ücretten aşağı aşağı yukarı diyebiliriz. Yani bugün on bin liradan aşağı e, kiralık ev Manisa'da maalesef yok görünüyor. E, bugün üç artı bir evlerimiz bile Manisa'da on dört on beş bin liradan aşağı e, istenilmemekte. Manisa'da ihtiyaç var ama arsa e, açılım noktasında, imar noktasında sıkıntımız var. Manisa'da bu arsa sıkıntısı olmadığı zaman kiraların da düşeceğinden, e, satılık fiyatların da düşeceğinden kesin eminiz. Ağırlıklı olarak şikayetler e, kiracı mal sahibi anlaşmazlıklarından kaynaklanıyor. Bu burada da var tabii ki.